Mele Torlu baba desat des yok Z'den oyna kafan torlu Z'den oyna Z'den oyna. En solda komşusu bile hazır. Süper Manis'i tek attım vur Kürüstü Manis'i vur. Vur tek attım vur vur Z'den vur Z'den vur Z'den vur Z'den vur Z'den.
Sen hazır mısın?
Kür abi kür aldım devam et Z'den. Bir boşalttım yalandan yere fullledim canları. En sol arka düştü.
Suyu gör, suyu gör.
En sol arka düştü. Gel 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 mele geliyor. Gel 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 bendeler koş. Parti başkanı at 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 at. Tor düştü ölme Z'den sür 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 sür. İçindeki hassasları falan kes. Kes kes kes. Dönüşü saplı bir şey olmaz. Dönüşü saplı. Last Legend var. Bilemedim bak. Ortada Last Legend. CC'leri kes kes. Biledim şimdi kes. Kafana hazır geliyor Tor. Z'den öne Z'den öne hazır 3 hazır gel hazır. Tor düştü. Bas kafana 8'de 8 bas bas bas. 10 aldım 2'ye ben bas. Asasına destler hazır. At at at. Lexa var. Lexa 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 ile bir bir Malis'te boş 10 aldım. Potiç geldi. En solda var ya içinde birli. Obulet deme ovalet deme ne kes onu. Solda gittin. Asasına destler hazır.
Magesinde ETS var.
Asasına destler hazır. At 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 at. Asasına des at. Kafasını Z'den öne. Eko Z2 serbest yalandan. Eko Z2 serbest yalandan. CC'nin tekini aldım ben oynayabilirsin baba. En solda gidiyor video.
Oğlum ne vuruyor lan çarı böyle?
Malis attım onu. Git git önünü torlu Z'den sür baba. Soldaki presten başla içinde birli ticaret adam. Kes. Kes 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 gitti ileri doğru okçu okçu git. Yürü Z'den sür baba. Z'den sür direkt. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Magesi bu asas gidersen Malis.
Abi içim var, arkam var. Atakın abi.
Döndüm dayı arkaya. Döndüm dayı sağ klan başkanı üstüne doğru yürü.
Abi ne işler topluyor hacı? Mageler gitti solda.
Yürü sol mage
Görmedim.
Kandaşın üstü.
ağaç arkası koş. At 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 noçaya des at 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 noça git. Birli torlu bas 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 bas.
Ekmeklere bak lan.
Yürü öne doğru yürü yürü yürü. Malis döndüm mage asas için.
Bas!
Solda.
Sağdaki LSD'yi kesersin dayı.
İnternet var dışarıda. Kanka göstereceğim.
Booster açarsınız varıyorlar durmayalım boşuna. En solda okçular var. Döndüm sol okçuya çalının arkasına döndüm koş.
Blink var mı onun?
Atarım bir link, atarım bir link.
Bilin attın dayı ağaca doğru torlu bas. Basma gene kafaya. Bas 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 bas.
Önlerine doğru attım.
Gene kürünü aldım ben. Boşalttım bir tur yalandan keyfe gider. Döndüm arkaya.
Allah beni, Allah
Parti başkanı desler hazır.
Bunlar da ben de attım ya.
At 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 bana at bana at bana at. Parti hazır tabii. At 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 at. Sıkıntı yok. At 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 at. Kesin at at.
Bunlar zaten AC yoktur reis ya.
16 ayaklık mı? Evet 16 ayaklık. 10 MS.
Hazır. Atla vur torlu direkt yetişiyorsa.
80 doğru varıyorlar.
Mana da fullledim bir tur ben.
Bıraktım 2'yi koştum aldım.
960.
9 960.
Mana da çektim. Altında hemen TP yapıyor. Birliğe vursana parti başkanı Malis'le. Torlu.
Kür.
Öldüm ki okçulara.
Aldım. Devam et Z'den. Z'den tarı kanka 6 Z tarı koş. Geliyorum CC. Kür.
Yiğit tek. Attım onu.
Kür. Arkan okçu sıkıyor kanka çiti.
Kal hemen Z'den devam et, hemen birliğe devam et. CC tek. Kal hemen MC'de sat kalsana.
Kür.
Fullledim. Protos kür.
Kür.
Hemen suya doğru dönsene bir daha.
Sağ sol. Sağda meşe var.
Şu birliğe doğru devam et. Yani. Kütüğün arkası mı?
Çık arkası.
Evet.
Öldü bunu.
Desin asasta devam et.
Gidiyorum.
Alanları keselim direkt hazır. Atla önün torlu.
Lotos'ta kür.
Sollu devam etsene sudan devam et. CC tek attım ben. CC'nin
Kür.
Çok açıkta kaldınız ha.
arkasına doğru devam et. Birinin üzerine doğru bir daha çevirdim.
Gidiyorum oraya.
Kür.
Birinin üzerine doğru koş. Devam et. Önün torlu.
Aldım. Ya yanındaki adama nasıl değmiyor ya?
Tap da attım kafana. Çevirdim bir daha.
Kür.
Kal içi. Absolute'un kürünü aldım ben.
Kür.
Desin Absolute'unu da bir daha
Absolut tek. Attım öyle.
Kaçtı bunlar da.
Atla vur torlu tepenin ucuna ya.
Aldım onu. CC gelmeyecek.
Vur.
Bir ön çevireceğim ben.
Aman.
Kit yedim.
Küre koştum da yetişmeyecek. 960.
Yok ya.
Dön geri kanka. Bahçeye doğru koş.
Warrior bırakmıyor.
Bahçeye doğru koş. Bahçeye doğru koş. Lan beni çekmeseydin. 10 kalamadım. Geri çık. Ölmeden Mert.
Abi sen pot attım iki tane.
Fulledim.
Aldım onu. Bıraktım.
Seri Desin ben de hazır.
Bir saniye bekle. Diyeceğim neyse devam et.
Desin ben de seri hazır. Asas'ta Asas'ta atla vur torlu.
Gidiyorum öyle. Çok iyi yer burası.
Mana da çektim buraya.
Aldım onu.
Çevirdim iki. En sağda mage'ine koysan Desin asaslar da hazır.
Kür.
Koş süperli.
Nuçat vur. Nuçat vur.
Malis.
Tek yedi.
Öldü.
Hemen parti başkanına desat bana.
Kesim yok.
Parti başkanına koş parazitli.
Kür.
CC'de de düştü.
Malisli.
Torlu.
Görünmezlik atıyorum ben.
Mage kür aldım ben.
960.
Adı da ölsün adam.
Bölsün hadi hadi.
Sap vardı oğlum.
Bölsün bütün ırkı kesildi hadi.
Absolut tek.
Malisli.
Absolut yok. Absolut'u çeksene yanımıza. Geri gel aldım.
Absolut tek.
Sağ sağ meş sağ geçtim 5 lira hazır.
Sağlı devam et. Evet. Desin boşta hazır. Tepenin devam et. Atla vur torlu.
Hazır hazır. At vur. Sağlı vur.
En sağında vuracak. Devam et.
Kür.
Dikkat et. Birliğe doğru 3-4'e devam et. Fullledim.
Ya oğlum kür değil kür.
Körüm ben.
Aldım.
960. Bana doğru gel devam et.
960.
Devam et. İçindekileri kes düzden.
Tarasana ben buradan tara ya.
Tor açmıyorum bunları. Düzden vur. Birinin üzerine doğru devam et. Desin CC de hazır. Bakayım.
Koştum.
Sağ sağ.
Desin CC de hazır. Atla önüne direkt tor açtım. Vursana içine. Hemen birli devam et direkt.
Sağlı vur, sağlı vur, sağlı vur, sağlı yük git.
Kür. Okam yok.
Fullledim 2.
960.
960. Şimdi.
Tamam sollu topluyor
Atladım kür.
En solda meci.
sollu. Bir daha bakayım. Devam etsen önüne doğru. Sal sal gene aynı yer.
Kür.
Tepenin ucu birinin üzerine doğru. Desin asas da hazır. Çok seri atla vur torlu. Hemen işte kalan Priest'e parazitli.
Aldım direkt o.
Bir tür S yap tor gelsin. S yap tor gelsin. Fullledim.
Mage'ye gidiyorum. Mage'ye koşuyorum. Mage'ye gittiler. Mage'ye koş.
Döndüm ben
Mono
Ölmem ölmem ölmem.
Mage'e.
mono mono.
Hemen desin ben de seri atla birliğe koşsana. Koş sıkıştı Süper Malis'le.
Mage tek. Abi kür gelmeyecek. Mage'ye aldım.
Mage'e tek atacağım ben.
Aldım aldım kür geldi.
Mecat des ayakkabı sonra ne ya? At Mecat des.
Kür aldım tekrardan Yunus. Oğlum ne vuruyorlar sana ya?
Kes o asası. Devam.
Kür gelmiyor.
Tamam yürü yürü falan koruyor yürü.
Sağlı hemen koş bir daha fel altına koş. Karşıya felenin arkası. Soldan yürü. Sollu yürü. Devam et.
80 durat.
Dur atla 80'li. Desin Nocha da hazır. Sollu atla vur torlu.
Aldım direkt o.
Çevirdim 2.
960.
Heymenlere. Sosyalist tek.
Ne desem tek.
960.
Absolute 1920. Sol iç 1920.
Fullledim bir daha. Evet Absolute'un önüne doğru devam et. Birinin üzerine
10 kam yok ki.
Sağ sağ duranlar.
koş. Desin Asas'ta fullledim ben. Desin Asas'ta atla devam et torlu orası. Sonra klan başkanının okçularının üzerine doğru devam et.
Aldım bir. Kür.
Birinin üzerine doğru Malis'le. Hemen ele tam Prius var içinde devam et parazitli. Yetiştiğinize vurun. Sağlı
Onur arkaya
Arka 4 kule, arka 4 kule,
topluyor galiba.
görsene, beni gör Aslı gör.
arka 4 kule.
Evet, evet.
CC'yi gör.
Desin CC'de atla vur torlu.
Aldım. Kür.
960.
Absolute tek.
Bir daha şey geliyor.
960.
Bir link var mı klan başkanının üzerine doğru?
Evet hazır hazır.
Desin 5'te hazır. Atla vur torlu.
At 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 at.
Des mesafesini değil.
Yetişiyorsa yetişmiyorsa yapacak bir şey.
Arkası meç arkası meç. 3 4'ü gel meçe vur. Gel meçe vur.
Bir tür S yap. Bir an çevirdim ben arkadasın.
Mert tekniğini aldım.
Git.
Desin boşta atla devam et torlu ön.
Aldım toplam. Kür. Kür demeyecek, kür demeyecek.
Absolute kür uzattım ben.
Mert aldım kürünü, devam et.
Okçulara koşuyor masa.
Desin asas da bir daha atla geç öne yetiştiğini vur oradan.
Gerideyim ben, haberiniz olsun. CC gelecek.
Sağın gelecek.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.